İktidarın önünde bir Fenerbahçe şike operasyonu örneği var. Şimdi bakın, Fenerbahçe'ye yönelik şike operasyonunun emrini bizatihi Tayyip Erdoğan vermiştir İçişleri Bakanı'na. İçişleri Bakanı da silsile halinde emniyete emir vermiştir ve emniyette yaptığı çalışma neticesinde o yıl zaten Trabzonspor'la Fenerbahçe arasında olaylar başa baş falan gidiyor. Zaten sosyal medyada gırla gidiyordu. Trabzonlular şike iddiasında bulunuyorlar falan, gırla gidiyor. Aziz Yıldırım o yıl Trabzonspor'a şampiyonluğu kaybetse başkanlığı da kaybedecek vesaire, böyle bir durum. Böyle bir durumun içerisinde Tayyip Erdoğan emri verdi. Neyse, bir şike operasyonu yapıldı Fenerbahçe'ye. Sonrasında Tayyip Erdoğan şunu gördü. Erdoğan anketlerle çalışır biliyorsunuz. Fenerbahçelilerin gazabını gördü. Taraftarlık duygusunun gücünü gördü Tayyip Erdoğan. Ve bir baktı anketlerde Fenerbahçeliler, AK Parti'ye oy veren Fenerliler bile AK Parti düşmanına dönüştüler. Tayyip Erdoğan hemen hop U dönüşü yaptı. Olayı bütün polislerin, hepsinin polislerin ve savcıların sırtına bıraktı. Hatta kendi çıkardığı şikeyle ilgili yasayı birkaç ay evvel çıkardığı üstelik. Şikeyle ilgili yasayı meclise getirip değiştirtti. Öylesine hemen U dönüşü yaptı. Tayyip Erdoğan karşısında güç gördü mü öyle bir U dönüşü yapar ki hızlı Gonzales bile o kadar hızlı dönemez yani. Gördü Fenerbahçelilerin gazabını, jet hızıyla döndü. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan şu an şunu görüyor. Sonra Trabzonluların gazabına uğradı tabii. Tayyip Erdoğan'ı Trabzon'da yuhaladılar bile. AK Parti'nin kalelerinden filandı yani biliyorsunuz. Trabzon'da neler çekti durumu toparlamak için. Ne yatırımlar yaptılar, neler yaptılar filan. Anca durumu toparladı AK Parti.